Şimdi Prenses Celestia var. Bu bir. Böyle bir Pinkie Pie var. Bu iki. Şöyle. Bu aslında şey Prenses Celestia'nın tacı değil. Twilight'ın tacı ama Twilight yok. Bu üç. Cherry Berry'ydi galiba bu. Bu dört. Bu Starlight. Bu Applejack. Bu Pinkie Pie. Bu Fluttershy. Bu da küçük böyle bir Fluttershy. Bu da böyle bir pony. Rainbow Dash. Ve Rarity. Şimdi eşyalarına gelelim. Bu Applejack'in tarağı. Elmalı şeklinden de belli zaten. Bu Rarity'nin tarağı. Bu da başka bir pony'nin tarağı. Bu Rarity'nin tokası. Ama neden sonra olmuyor. Başka bir tane pony'e takacağım. Bu başka bir pony'nin tarağı. Bu da başka bir pony'nin tarağı. Bu da başka bir pony'nin tarağı. Bunlar kitapları. Bunlar sandalyeleri. Bu da standları. Bu da kitapları. Bu da kitapları. Pardon şuna. Ah. Bu da sandalyeleri. Bu da sandalyeleri. Bu sıraları. Böyle bir tahtaları var. Böyle bir öğretmen masası. Bu da böyle bir sıra. Bu da böyle bir ponilerin arabası.